Kanal Mavi ekranlarından herkese iyi günler. Ben Gürkan Yüksel. Gebze Kent Meydanı'ndayız. Gebzeli vatandaşlara Kocaeli'de yapılan ekmek zammını soracağız. Bakalım ne diyecekler. Teyzeciğim, ekmeğe bir lira zam yaptılar. Ne düşünüyorsun?
Ne düşünelim oğlum, millet aç.
Kocaeli'de ekmeğe bir lira zam geldi. Bunun hakkında ne düşünüyorsun?
Hiçbir şey düşünmüyorum.
Normal mi?
Normal olabilir.
Günde kaç ekmek yiyorsunuz evde?
Yeri geliyor beş, yeri geliyor on.
yirmi beş lira, elli lira.
Evet.
Durumdan memnun musunuz peki?
Çok memnunuz.
Aynen böyle devam yani.
Evet.
Teşekkür ederiz.
E- ekonomi şu an e, dolar yükseldi, altın yükseldi. Vatandaşlar mağdur, işine gidip geliyorlar ama yılbaşı sonu her şeye zam gelecek, öyle tahmin ediyorum. E, bu partilerden memnunuz. Gayet iyi yürütüyorlar da vatandaş namaza gidecek, e, iftar orucunu açacak. Ortalık bir yandan pahalanıyor. Bir yandan işsizlik var, fabrikalar işçi çıkarıyor, yılbaşı geliyor, vatandaşlar mağdur. Bir yandan P K K bizi vuruyor, düşman ele geçiyor, Avrupa Birliği, herkes kuraldan gidiyor, polislerimizi, hocalarımızı idam ediyorlar, vuruyorlar, kırıyorlar. Kırgınlıklar bitsin efendim, savaş olmasın, rahat bir ülke olsun efendim. Ve millet Kabe'ye gidiyor, Kabe'de namaz kılıyoruz, ibadet ediyoruz. Sonra ne bileyim çoluk çocuğumuzu okullarda okutuyoruz. Okullarda tabii vatandaş bilmiyor, mafyalar da var. İnsanlarımızı kaçırıyorlar, çocuklarımızı kaçırıyorlar. Orhan mafyası var. Yani buna dur demek lazım. Polislerimizi şehit ediyorlar devamlı. P K K'ya dur demek lazım. Başkanımdan iletiyorum. İnşallah maaşlarımıza zam yapsın. Az veriyorlar. Emekliyi de çoğalsın. Emekli yaşını uzatsın. Ekonomi pahalılık olmasın. Türk parası değerini kazansın. Yani iki bin onda kazanmıştık efendim. Başkanım hürmetle sana da dua ediyorum.
Teşekkür ederiz. Ekmeğe bir lira zam yapıldı. Ne düşünüyorsun?
Ya diyecek şey yok. Ben emekliyim yirmi senedir.
Çekimdeyiz.
Ee, yirmi sene ben ben sigaramı içeceğim de yirmi senedir emekliyiz.
Dur dur çekelim çekelim öyle iş.
Eskiden ekmek yirmi beş kuruştu, şimdi beş lira oldu. Ne yapalım? Yalnız ekmek değil ki.
Ee, nasıl olacak böyle?
Nasıl olacak yani? Bittik yani, yapacak bir şey yok.
Daha düzelmez mi?
Ya İnşallah düzelir yani.
Sen şimdi görmüş geçirmiş bir adamsın. Nasıl düzelir?
Düzelir düzelir.
Ama nasıl? Ne düşünüyorsun?
Yorgun.
Sen onu söylemek istemiyorsun.
Vallahi ekmeğe zam geldi, gelsin. Her şeye zam geliyor, ekmeğe de gelsin.
Peki bunun sebebi sizce ne?
Bunun sebebi dünyada ekmek yok. Almanya, Amerika, Fransa yanıyor yani, ekmek yok.
Kaç kişiye sordum, bazıları işte devlete, bazıları da insanlara laf etti.
Peki şu, şu cad-, Cuma Pazar Caddesi'ne girin, çöplerde dünya kadar çöp ekmek var. Yazık günah. Almayın kardeşim. Yemeyin. Yiyeceğiniz kadar alın.
İsraf olacağına pahalı olsun.
İsraf olacağına pahalı olsun.
Memnunsunuz yani zamdan.
Memnunum.
Teşekkür ederiz.
Yani bir, birkaç kelime de ben edeyim. Ekmek bulamıyorlarsa pasta yesinler.
Peki, teşekkür ederiz.
Rica ederim.
bir Kasım itibarıyla Kocaeli'de ekmeğe bir lira zam yapıldı. Bunun hakkında ne düşünüyorsun? Ekmek de almışsın.
Ekmeği şimdi bu bir ekmeği yedi kişi yiyecek.
yedi kişi bir ekmek mi yiyeceksiniz?
Evet. Yedi kişi.
Nasıl doyacaksınız?
Ona göre işte düşünsünler baştakiler. Emekliyim ya, başka bir şey gelirim yok.
yedi kişi sadece emekli maaşıyla mı geçiniyor?
Evet, yedi kişi bir emekli maaşıyla geçim yapıyorum. Başka gelirim yok.
Buradan mesaj vermek isteseniz ne olurdu?
Bu yabancılar ülkelerine yollasına bundan iyidir. Onlar buradayken her şeye zam gelir.
Onlar gittiğinde rahatlayacak mı piyasa?
Rahatlayacak, her şey rahatlayacak.
Teşekkür ederiz.
İşte.
Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
E, zamanı onu gösteriyor. Bir şey yapacağımız yok. Her şey zamlı zaten. Yani ne yapalım? Hükümet günde beş ekmek yiyorum.
Günde kaç ekmek yiyorsunuz? Günde yani yirmi beş lira para vereceksiniz ekmeğe.
Evet, yirmi beş lira Ama buradan alıyoruz biz.
Ayda da yedi yüz elli lira para vereceksiniz.
Memnun da değiliz yani. Evde çoluk çocuk.
E, ne yapalım?
Yani fakirin yiyeceği bir ekmekti, onu da mahvettiler. Burnumuzdan getiriyorlar vallahi. Beş kuruş ver.
Öyle deme, öyle deme. Hükümeti kötüleme, yok. Hükümet, hükümet, hükümetin bunda bir şeyi yok.
Ucuzlatsınlar ekmeği.
Yap, ne yapalım?
Kim hatalı?
He?
Kim hatalı peki?
Bizim hatamız bu. Bir şey yapacağımız yok. Hatamız şu. E, e?
Hükümet değil mi? Denetleyen hükümet değil mi? Neyle? Kimin elindedir? Mühür kimin elindedir?
Ya o şey yapamazsın. Orasını hiçbir şey diyemezsin.
Tek adam dediniz, tek adam dediniz. Oy verdiniz, o bu tek
İşte gene, gene tek adam, gene tek adam. Başka, başka birisini göster de ben de bir şey yapayım.
bu hale getirdi.
Hata biz, hata bizde dediniz.
İnsanlar biliyor musun ekmeksiz kalıyor. İşte yurt dışına kaçıyorlar, Amerika'ya, Kanada'ya kaçıyorlar.
Neyse, sağlık olsun, sağlık olsun. Teşekkürler.
Sizin gibi yüzlerin yüzünde bak, sizin gibi
Ekmek zammı hakkında.
En kötü şey düşünüyorum ben, ne düşüneceğim ya, tamam mı? Yani ya ne desem boş ya, tamam mı? Hiçbir şeyi benimsemiyorum ben bu hükümetin şeyini, tamam mı? Ha bu gençlere bırakıyorum bak, bunlar konuşsun bunlar. Biz yaşadığımız kadar yaşadık, bunlar konuşsun, tamam mı? Bunların gelecek bunların, bizim değil, tamam mı?
Teşekkür ederiz.
bir Kasım itibarıyla ekmeğe bir lira zam geldi Kocaeli'de. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Benim herhangi bir düşüncem yok abi. Tek söyleyeceğim şey gıdaya bu kadar zam yapılmaması gerekiyor. İşte her şeyden gereğinden fazla vergi alınıyor. En başında Ö T V olmasıyla beraber. Millet bir şey yemiyor, sıkıntı orada işte. Yapacak bir şey yok, sıkıntı orada zaten.
Peki sen okul harçlığı olarak ne kadar alıyorsun?
Okul harçlığı olarak günde yirmi beş otuz lira alabiliyorum.
Yani üç dört ekmek parası alıyorsun.
Aynen. Ki o da yetmiyor. Zor şekilde kendimizi bir şekilde geçindirmeye çalışıyoruz.
Abi otobüs ücretleri de çok pahalı. Ben otostopla gidip geliyorum okula.
Yani seyahat de çok sıkıntı abi bizim için.
Aynen.
Gençlerin büyük bir çoğunluğu yurt dışına gitmek istiyor. Peki bunun sebebi ne?
Ben doğru bulmuyorum abi. Ne olursa olsun gençlerin umudunu yitirmemesi gerekiyor ülkeden. Bundan dolayı hani yurt dışına gider gidersin geri gelirsin. O sıkıntı değil ama temelli bir şekilde çok görüyoruz mesela sosyal medyada orada burada. Yok Türkiye bir doktor kaybetti. Yok Türkiye bir mühendis kaybetti. Türkiye onu kaybetti. Bence olması gereken hareketler değil. Çünkü ne olursa olsun hepimizin vatanı, bizim toprağımız. Zamanında bizim için savaşılmış, dedelerimizin bizim için savaştığı topraklar.
Ama adamlar kazanamıyor ki.
Bırakıp gidilmemesi gerekiyor abi.
Adamlar kazanamıyor ki. Bugün öğretmenlerimiz gidip grev yaptılar mesela. E, kazansaydı grevi yapmazdı. Ya benim Türkiye gibi güzel bir coğrafyada öğretmenlerimizin yani cidden kazanması gerekiyor. Bizi yetiştiren kişiler onlar.
Şu anda Türkiye'de ben şey demiyorum, hani her şey çok güzel, ne bileyim öğretmen maaşları, mühendis maaşı bunlar güzel demiyorum. Ne dedim ilk başta, değişmesi gereken şeyler var. Bunları değiştirmektense her şey kaçmayı düşünüyor. Ona bakarsak da şöyle bir örnek veririm abi. Zamanında dedelerimiz de o zaman güçman güçlü deyip kaçması gerekirdi sizin dediğinize kalırsak. Buraya çıkar bana kalırsa.
Ben de kaçmaları taraftarı değilim. Ben de sonuna kadar ülkede kalıp savaşmalarını isterim yani.
Teşekkür ederiz.
Rica ederiz abi.
Ekmeğe bir lira zam yapıldı. Ne düşünüyorsun?
Abi yönetim istifa. Kısaca yönetim istifa.
Ekmek zammından yönetime mi geçtin?
Abi böyle olmuyor. Mesela ilk başta bir lira bir lira bir lira diye diye mesela sigara da öyle. Herkes bir lira bir lira diyor ama en sonunda mesela ekmek önceden bir T L alıyorduk, şimdi beş T L oldu. Arada dört T L fark var. Ne olacak bu şeyin sonu?
Sen bir genç olarak ne düşünüyorsun?
Abi sigara alacak paramız yok ya. Tütün içiyoruz yokluktan.
Sigara da içmeyi versinler diyorlar zaten.
Abi o olmazsa bile yine başka masraflar çıkmıyor mu? Abla gel sen konuş. Gel.
Kasım itibariyle Kocaeli'de ekmeğe bir lira zam geldi. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bir şey demeye gerek yok ki. Her şey göz önünde ve görünüyor.
Peki nasıl düzelecek?
Düzelmez. Bu aynı bu şekilde devam eder.
Teşekkür